Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yine nefis bir tarifle geldim. Pastane usulü ıslak kek. Islak kekin doya doya tadına varmak için mutlaka bu tarifi deneyin derim. Gerçekten çok güzel, harika bir tarif. Buyurun hemen tarife geçelim. Karıştırma kabına 4 tane oda sıcaklığında yumurta aldım. 1,5 su bardağı şeker ekliyorum. Mikserin yüksek devrinde yumurtalar beyazlaşıp köpük köpük olana kadar çırpacağım. Kullandığınız malzemelerin hepsinin oda sıcaklığında olmasına dikkat edin. 1,5 su bardağı süt ekliyorum. Yarım su bardağı sıvı yağ ekliyorum. Su bardağı ölçüm 200 milim. Katı malzemeleri eleyerek ekleyeceğim. 2,5 su bardağı unu eliyorum. Un miktarı unun kalitesine göre, yumurtalarınızın büyüklüğüne göre değişebilir. Ben orta boy yumurta kullandım. 2,5 su bardağı un yeterli geldi. Siz unu kontrollü ekleyin. Malzeme listesini yine açıklamalar bölümüne yazacağım. Bir paket kabartma tozu ve bir paket vanilyayı da eleğe boşaltıyorum. Tepeleme bir yemek kaşığı kakaoyu da eleyerek ekleyeceğim. Katı malzemeleri eledikten sonra kaşıkla karıştırıyorum. Katı malzemeleri de karışıma ekleyip hamurumuzu tamamlayalım. Bu aşamada mikserin düşük devrinde çırpıyorum. Bu şekilde akışkan kıvamda bir kek hamuru olacak. Fırını da 180 derecede alt üst ayarda ısıtmıştım. Şimdi kek hamurumuzu tepsiye dökelim. Dikdörtgen bir tepsi kullanıyorum. Siz dikdörtgen borcam tepsi de kullanabilirsiniz. Hamuru döktükten sonra tepsiyi birkaç kez vurdurup havasını çıkartalım. Fırına göre pişme süresi değişebilir. 25-30 dakikadan sonra kürdan testi yapın.
Şimdi kekin sosunu hazırlayalım. Tencereye 3 su bardağı süt alıyorum. 1 su bardağı şeker ekliyorum. Yarım su bardağı sıvı yağ, tepeleme 1 yemek kaşığı da kakao ekliyorum. Ocağı orta ayarda açtım. Çırpma teliyle karıştırıyorum. Şekerin erimesi yeterli. Sosu kaynatmanıza gerek yok. Kakaonun topaklaşmaması için de mutlaka çırpma teli kullanın. Şekeri eridi, artık yeterli. Kekim de pişti sayılır. Fırından çıkardıktan sonra ilk sıcaklığın çıkması için 7-8 dakika beklettim. Kekin üzerinin daha düzgün görünmesi için ters çevireceğim. Siz isterseniz çevirmeyebilirsiniz. Önce yapışan kenarlarını bıçakla sıyırıyorum. Üzerine yağlı kağıt kapattıktan sonra biraz daha büyük bir tepsinin üzerine ters çeviriyorum. Arkasındaki yağlı kağıdı çıkartıp ister kendi tepsisine isterseniz de başka bir tepsiye tekrar yerleştirebilirsiniz. Ben borcam tepsime yerleştirdim. Ilıyan sosu sıcak kekin üzerine döküyorum. Bu arada sosun hepsini dökmeyelim. 3'te 2'sini dökelim, kalanını bırakalım. Yarıdan daha azı tenceremde kaldı. Şimdi ıslak kekimizi daha da lezzetlendirmek ve üzerinin daha parlak olmasını sağlaması için kalan sosun içine 80 gram sütlü çikolata ekliyorum. İsterseniz bitter çikolata da ekleyebilirsiniz. Çikolataların erimesi için tencereyi ocağa aldım. Kısık ateşte karıştırarak eritiyorum. Çikolatalı sosu da kekimizin üzerine dökelim. Bekledikçe sosu içine iyice çekecek. Ben yaklaşık 2 saat beklettim. Sosunu çekti sayılır. Ama bir gece bekletirseniz çok daha güzel çekiyor. Üzerine istediğiniz gibi süsleme yapabilirsiniz. Ben beyaz çikolata eritmiştim. Onunla süslüyorum. Yeşil fıstık, fındık, cevizle de süsleyebilirsiniz. Bu ıslak keki yiyen herkes tarifini istiyor. Size de şiddetle tavsiye ederim. Eğer denerseniz sonucunu yoruma mutlaka yazın. Ben dediğim gibi 2 saat dinlendirdim. Eğer bir gece dinlendirirseniz sosunu daha güzel çekiyor.
Şöyle bir dilimini de yakından göstermek istiyorum. Beğendiğiniz tariflerimi sevdiklerinizle, arkadaşlarınızla da paylaşırsanız sevinirim. Tariflerim daha çok kişiye ulaşmış olur. Tariflerimi Instagram sayfamda da paylaşıyorum. Beni oradan da takip edebilirsiniz. Her zaman dediğim gibi linkini açıklamalar bölümüne ve yoruma ekleyeceğim. Tadına bakmak için sabırsızlanıyorum. Lütfen göz hakkınızı helal edin. Çatalla şöyle kıvamda size göstermek istedim. Ben size göstereyim derken bir dilimini götürdüm bile. Beğenilerinizi, yorumlarınızı eksik etmeyin. Beni dinlediğiniz, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kekimin bir gece dinlenip sosunu iyice çektiği şöyle bir dilimini de göstermek istiyorum. Pastane usulü ıslak kek tarifim bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Başka tariflerde, başka lezzetlerde görüşmek dileğiyle. Mutfağınızdan bereket hiç eksik olmasın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.